Osman Bey Yavlak Arslan'ı öldürecek mi? Ertuğrul Gazi'nin ölümü ne zaman olacak? Aygül Hatun ile Göktuğ Alp'in aşkı ne zaman başlayacak? Geyhatu, Osman Bey'in toya katılmamasından sonra Osman Bey'e karşı ne yapacak? Adem Kılıççı Kuruluş Osman kadrosuna mı katıldı? Göktuğ Alp şehit mi oldu? Malhun Hatun ve babası Ömer Abdülaziz diziye ne zaman dahil olacak? Gence Bey dizide ne kadar süre kalacak? Filadüs ve Cerkutay Müslüman mı olacak? Bütün izleyicilerin çokça merak ettiği bütün bu sorularımızın ve de daha fazlasının cevabı sizlere emek vererek hazırladığımız bu videomuzda. Bütün bu sorulara dair detayları kaçırmamak için videomuzu sonuna kadar ilerletmeden izlemeye çalışınız. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kuruluş Osman 36. bölümü ile tüm reyting gruplarının zirvesine yerleşti. 36. bölümün en sevilen sahnesi de final sahnesi oldu. Tarihte de iki kez fethedilen Kulucahisar Kalesi'ni Aya Nikola'nın elinden tekrardan almak isteyen Osman Bey, kalenin içine kolayca girmek için Boran Alp'i ve Göktuğ Alp'i kalenin içine yerleştirdiği muhteşem planıyla 37. bölümde Kulucahisar Kalesi'ni tekrardan alacaktır. Perşembe günü yaptığımız detaylı analiz videosunda Osman Bey'in Targun Hatun'la evlenme kararının tamamen bir plan olduğunu ve de Targun Hatun'un dizide 10 bölüm kalacağını, bu 10 bölüm içerisinde de sonradan iyi tarafa geçeceğini sizlere söylemiştik. Şimdi ise vakit kaybetmeden çok önemli bilgiler vereceğimiz bomba analizimize başlayalım. Analize başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Osman Bey Yavlak Arslan'ı öldürecek mi? İkinci sezona damga vuran Yavlak Arslan oyunlarıyla dengeleri bir hayli değiştirmişti. Lakin oyunlarını Cerkutay sayesinde öğrenen Osman Bey'in Yavlak Arslan'a ne yapacağı merak konusu oldu. Her ne kadar Osman Bey'in arkasından türlü türlü oyunlar kuran Yavlak Arslan'ı Osman Bey öldürmeyecektir. Bunun nedeni ise bir önceki videolarımızda da söylediğimiz gibi Yavlak Arslan dizinin ileriki bölümlerinde iyi role geçecektir. Biliyorsunuz ki Yavlak Arslan tarihte iyi bir karakterdir. Lakin dizide Yavlak Arslan'ı şu an hain olarak gösterdiler. Bu yüzden de bazı izleyiciler yapımcı Mehmet Bozdağ tepki göstermişti. Bu yüzden de Mehmet Bozdağ izleyicilere emin olun Yavlak Arslan karakteri ileride iyi tarafa geçecektir dedi. Bu yüzden de Yavlak Arslan ileride iyi role geçecektir. Siz de Yavlak Arslan karakteri hakkındaki düşüncelerinizi mutlaka yorumlarda belirtiniz.
Ertuğrul Gazi'nin ölümü ne zaman olacak? Biliyorsunuz ki Ertuğrul Gazi ikinci sezonun ilk bölümlerinden beri hastalığı ilerlediği için sürekli yatakta diziye devam ediyordu. Bu yüzden de izleyiciler Ertuğrul Gazi ölecek mi, ölecekse ne zaman ölecek diye araştırmalara koyuldu. Ben Ertuğrul Bey'in bu sezon kesinlikle diziye veda edeceğini düşünüyorum. Hatta sezon sonuna doğru değil, birkaç bölüm içinde diziye veda etmesinin ihtimali de çok yüksek. Lakin Ertuğrul Gazi, Kayı Obası'nın yeni beyini seçmeden diziye veda etmeyecektir. Kulucahisar Kalesi de 37. bölümde fethedileceğine göre Ertuğrul Gazi'nin senaryosu da ondan sonra bitmeye gelecektir. Ertuğrul Gazi Kayı Obası'nın yeni beyi olarak tabii ki de Osman Bey seçecektir. Lakin her ne kadar Ertuğrul Gazi Kayı Obası'nın yeni beyi olarak Osman Bey seçse bile hem Savcı Bey hem de Dündar Bey bunu kabullenemeyip beylik toyu isteyebilirler. Bunu da zaten 37. bölüm 1. fragmanında Dündar Bey'in beylik sözlerinden anlayabiliriz. Ayrıca Savcı Bey de Osman Bey ile ilişkisini tamamen kesip o da bey olma çabalarına girecektir. Aygül Hatun ile Göktuğ Alp'in aşkı ne zaman başlayacak? İzleyiciler tarafından bu iki karakterin birlikte olmaları çok istenmişti. İzleyicilerin bu isteklerine karşı yapımcı Mehmet Bozdağ'ın harekete geçeceğini düşünüyorum. Ve de emin olun ki çok yakında Aygül Hatun ile Göktuğ Alp'in aşkı yavaş yavaş başlayacaktır. Ayrıca ikinci sezonda Aygül Hatun karakteri savaşçı bir karakter olmuştu. Aygül Hatun'un böyle bir karakter olması da Göktuğ Alp'e daha uyumlu oldu diye düşünüyorum. Siz de Göktuğ Alp ve Aygül Hatun hakkındaki düşüncelerinizi mutlaka yorumlarda belirtiniz. Geyhatu Osman Bey'in toya katılmamasından sonra Osman Bey'e karşı ne yapacak? 36. bölümün sonlarına doğru Geyhatu toy düzenleyip Aya Nikola'yı ve Osman Bey'i barıştırmaya çalışıp Kulucahisar Kalesi'nin Aya Nikola'nın elinde kalmasını istiyordu. Osman Bey'in de Kulucahisar Kalesi'ni tekrardan almak isteyeceğini bildiği için Geyhatu böyle bir iş yapmaya çalışmıştı. Lakin Ertuğrul Gazioğlu Osman Bey, Geyhatu'nun düzenlediği toya gelmeyip Kulucahisar Kalesi'ni almak için muhteşem bir plan kurmuştu. Peki Geyhatu toya gelmeyen Osman Bey'e karşı ne yapacak? Ben Geyhatu'nun tekrardan Osman Bey'in karşısına çıkacağını düşünüyorum. Lakin bu sefer Kayı Obası'nı basmak bence biraz saçma olur. Kayı Obası'nı basmasa bile Osman Bey'in arkasından oyunlar kuracaktır. Adem Kılıççı Kuruluş Osman kadrosuna mı katıldı? İkinci sezonda kadrosuna kattığı birçok oyuncuyla adından söz ettiren Kuruluş Osman kadrosunu güçlü oyuncularla güçlendirmeye devam ediyor.
Son olarak Zabit Samedov'u kadrosuna katan Kuruluş Osman, son çıkan haberlere göre Adem Kılıççı'nın da Kuruluş Osman kadrosuna katıldığı konuşulmaya başlandı. Ben Adem Kılıççı'nın diziye katıldığını düşünüyorum. Ayrıca Adem Kılıççı da Zabit Samedov'la birlikte at ve kılıç eğitimi almaya başlamıştı. Adem Kılıççı eğer ki diziye katılırsa tıpkı Zabit Samedov gibi Osman Bey'in alpi olacaktır diye düşünüyorum. Sizler de Adem Kılıççı hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Göktuğ Alp şehit mi oldu? 36. bölümün final sahnesinde Osman Bey'in Kulucahisar Kalesi'ni geri almak için kurduğu planda Göktuğ Alp'in ağır yaralandığını gördük. Lakin 37. bölümün fragmanının son sahnesinde dikkat ederseniz Osman Bey kaleden çıkarken Göktuğ Alp'in de olduğunu görüyoruz. Ayrıca izleyiciler tarafından da çok sevilen Göktuğ Alp'in dizide daha çok yeri vardır. Bu yüzden de Göktuğ Alp dizide çok uzun süre kalacaktır. Malhun Hatun ve babası Ömer Abdülaziz diziye ne zaman dahil olacak? Tarihte Osman Bey'in ikinci eşi olan Malhun Hatun ve babası Ömer Abdülaziz'in ikinci sezon bitmeden diziye dahil olacağını düşünüyorum. Lakin Malhun Hatun karakterini kimin canlandıracağı şu anlık belli değildir. Lakin belli olduğunda sizlere açıklayacağız. Malhun Hatun'un gelişi obada dengeleri bir hayli değiştirecektir. Biliyorsunuz ki Bala Hatun 36. bölümde Osman Bey'e sen evleneceğin kadını bulmazsan ben bulurum demişti. Malhun Hatun'u da tam da orada Bala Hatun bulacaktır diye düşünüyorum. Şu anlık dizide Bala Hatun'un çocuğunun olmadığını gösterdiler. Lakin ben ileride Bala Hatun'un da çocuğunun olacağını düşünüyorum. Gence Bey dizide ne kadar süre kalacak? İlk olarak 35. bölümde Söğüt'e saldırı düzenleyen Fladius'un karşısına çıkan Gence Bey'in dizide ne kadar süre kalacağını izleyiciler merak etmeye başladı. Osman Bey'in Alp olarak diziye dahil olan Zabit Samedov dizide uzun bir süre kalacaktır. Kulucahisar Kalesi fethinde de bulunacak olan Gence Bey'in artık Kayı Obası'nda kalıp Osman Bey'in en güvendiği alplerinden biri olacaktır. Gence Bey'in siz de dizide uzun bir süre kalmasını istiyorsanız düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Fladius ve Cerkutay Müslüman mı olacak? Biliyorsunuz ki birinci sezonun son bölümünde Osman Bey Balgay'ı öldürmüştü. Lakin Balgay diziden ayrılmasına rağmen Cerkutay diziden ayrılmamıştı. Cerkutay'ın diziden ayrılmamasının sebebinin boş yer olduğunu düşünmüyorum. Her sezon Osman Bey'in tarafına dışarıdan birilerinin katılıp Müslüman olacağını sosyal medya hesabından yaptığı canlı yayında söyleyen yapımcı Mehmet Bozdağ'ın bu sezonda Cerkutay'ı Osman Bey'in tarafına geçireceğini düşünüyorum.
Fladius'a gelirsek de Fladius da tıpkı Cerkutay gibi Osman Bey'in tarafına geçecektir. Dizide bu iki karakterin izleyiciler tarafından çok sevildiğini hepimiz biliyoruz. Bu yüzden de bu iki karakter de ileride Osman Bey'in tarafına geçip Müslüman olacaktır. Sizler için merak ettiğiniz bütün konulara dair emek vererek hazırladığımız bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizler de bize destek olmak için videoyu beğenip düşüncelerinizi de mutlaka yorumlarda belirtiniz. Her zamanki gibi çok önemli bilgiler vereceğimiz diğer videolardan da haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki bomba videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.